Muhittin Dilek, otuz üç yaşında, maktulün şoförü.
Galip Bey'i on iki otuz gibi almaya geldim. Evin önünde biraz bekledim. Baktım gelmiyor. Hem ev telefonundan hem de cep telefonundan aradım. Fakat açan olmadı. Uyuyup kalmış olabileceğinden şüphelendim. Çünkü daha önce de yapmıştı bunu.
Aşağıda ne kadar beklediniz?
Çok beklemedim. Çünkü yetişmemiz gereken bir toplantı vardı. Bu yüzden evin kapısına doğru gittim. Kapı aralıktı. Galip Bey! İçeri girdiğimde Galip Bey'i koltukta kanlar içinde otururken gördüm. Ve daha sonra size haber verdim.
Herhangi bir şeye dokundunuz mu?
Hayır hayır, kesinlikle dokunmadım. Çünkü çok sık polisiye filmi izlediğimden tecrübeliyim yani.
Kollarınızı bir kaldırabilir misiniz?
Neden?
Basit bir prosedür. Şöyle kaldırın biraz. Bak buraya. Muhittin Bey'in kollarından bir test yapalım. Tamam, sağ ol. Gömleğinize kan tespit ettik. Ayakkabıları dahil bütün eşyalarını alın. Temiz bir şeyler verin, sonra da merkeze götürün.
Emredersiniz başkomiserim.
Galip Mutlu'nun evinin üst katındaki kapı tokmağında kanlı parmak izi yerine kan ve parmak izi bulunmuş olsaydı, Orhan ne biri ne diğerini Muhittin'i suçlamak için kullanamayacaktı. Çünkü Muhittin eve sıklıkla girip çıkan biriydi ve kapı tokmağında parmak izinin bulunması doğaldı.
Halis Muradoğlu, elli bir yaşında, maktulün babası.
Oğlunuzu en son ne zaman gördünüz?
Dokuz buçuk on arası.
Evden çıkarken gördüm. Keyfi yerindeydi.
Peki bu otomobil size mi ait?
Evet. Bizim oğlumuzla Hilal kendi aralarında söz kesmişlerdi. Evlenmek istiyorlardı. Fakat
Fakat ne?
Hilal'in dayısı en baştan beri bu ilişkiye karşı çıktı.
Neden?
Sudan bahaneler ortaya koydu aslında. Bir ay önce Hilal'i ailesinden istemeye gittik. Dayısı Burhan Bey olay çıkardı. Sarhoştu. Bütün geceyi rezil etti. Bayram iyi bir çocuktu.
Ha, şuraya koyar mısın lütfen? Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Bunlar ne?
Galip Mutlu cinayetinden. Şoför Muhittin'in kıyafetleri.
Cinayetle alakası olabileceğini mi düşünmüşler?
Orhan Başkomiserim gömleğin kolunun ıslak olduğunu fark edince luminol testi istemiş.
Tabii kan bulmuşlar.
Gömleğinin ve ceketinin kolunda kan lekeleri bulunca hop kıyafetler buraya tabii.
Kendi kanı olabilir mi acaba?
Onu anca D N A testi sonucu çıkınca anlayacağız. Bana yardım eder misin? Başka kan lekesi bulabilecek miyiz?
Burhan Aktan, Hilal Aktaş'ın dayısı. Bayram'la olan ilişkilerine başından beri karşıymış zaten. Hatta bir keresinde Bayram'la bayağı tekme tokat kavga etmişler.
Kızın annesi varken dayısının bu kadar olay çıkarması şaşırtıcı.
Yani bakacağız. Yeğenin neden bu kadar sahiplendiğini onunla konuşunca anlayacağız.
Şoförün gömleğinde kan bulduk. Galip Mutlu'nun kanı olup olmadığını araştırmak için D N A testine gönderdim. Sonuçlarını bekliyorum. Sen de bu arada kızın annesi ve dayısıyla konuş.
Tamam, fırlıyorum.
Hilal'in annesiyle konuşan Selim, Burhan Aktan'ın evine intikal etmişti.
Kaç polis! Çilingir gelsin. Sen kapıda kal, gel benimle.
Maktul Galip Mutlu'nun şoförü Muhittin Dilek'in bütün kıyafetlerini inceledik başkomiserim.
Gömleğinin dışında ceketinin kolunda da kana rastladık.
Kan bulaştığını fark etmiş ve temizlemeye çalışmış.
Kan kendisine mi ait, maktule mi?
D N A sonuçları çıkmadan bir şey söyleyemem. Ama daha önemli bir kanıtımız var.
Kapı tokmağının üzerindeki kanlı parmak izi Muhittin Dilek'e ait.
Herhangi bir şeye dokundunuz mu?
Hayır hayır, kesinlikle dokunmadım. Çünkü çok sık polisiye film izlediğimden tecrübeliyim yani.
O zaman şoförümüz yalan söylüyor.
Bütün eşyaları kriminale, kendi de sorguya, tamam?
Kurumu aradık komiserim. Bayram Muratoğlu'nun otopsisi tamamlanmak üzereymiş.
Orhan Başkomiserin haberi var mı? Tamam, ben kuruma gidiyorum. O zamana kadar da adamımız ayılmış olur belki.
Peki.
Tek el ateş edilmiş. Kurşun kafatasını delerek parçalamış ve ölümüne yol açmış. Çıkan kurşunu savcılığa teslim ettik.
Öleli ne kadar olmuş peki?
Üç saat.
Peki burnunun altındaki morluklar nedir?
Burnunun etrafındaki ekimozlar ölümünden önce oluşmuş. En fazla bir günlük.
Yani?
Yani ölmeden önce bir ya da birkaç kişinin saldırısına uğramış.